Derbinin katkılarıyla bu bölümde Galatasaray'ın transfer hedefindeki Lucas Torreira'yı bilinmeyenleriyle spot ışıklarının altına alıyoruz. Torreira'nın Güney Amerika'nın en büyük ekollerinden Uruguay'ın küçük bir kasabasından başlayan yolculuğu birçok ülkeden ve kulüpten geçti. Bu serüvende inişler de oldu, çıkışlar da. Her hikayede, her hayatta olduğu gibi. on bir Şubat bin dokuz yüz doksan altıda Uruguay'ın güneybatısında yer alan önemli liman kentlerinden Fray Bentos'ta dünyaya gelen Lucas Torreira, coğrafyanın çıkardığı diğer birçok oyuncunun aksine ekonomik açıdan orta halli bir ailede hayatına başladı. Kalabalık aile yapısının içinde kız ve erkek kardeşleriyle çocukluğu çoğunlukla mutlu geçti. Fray Bentos'un ufak bir kasabasında sessiz sakin geçen hayatı, futbolla tanışması ve damarlarındaki tutkunun hareketlenmesiyle baştan sona değişecekti. Kardeşleri içinde enerjik ve atletik yapısıyla fark edilen Torreira, ilkokul yıllarından itibaren spor dallarında hep başarılı oldu. Futbolla tanıştığında fiziksel yatkınlığı futbola olan tutkusuyla birleşince Torreira için futbol bir spor olmaktan çıkarak kendisi ve ailesi için hedef haline gelmeye başladı. Lucas Torreira ailesine ve kökenlerine içten bağlı, sadık bir oyuncu profili olarak dikkatleri kariyeri boyunca çekti. Öyle ki maçlarda sağ bacağının tozluğunun kapattığı bölümüne yaptırdığı ilk kulübü Dieciocho de Julio logosu da bunun en büyük kanıtlarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Bölgenin yerel takımlarından Dieciocho de Julio altyapısında kramponlarını ayağına geçiren Torreira, yeteneklerini önce bölgede daha sonra da Uruguay çapında tanıtma fırsatını yakalayacaktı. Yetenekliydi. Yaşıtları gibi büyük kulüplerde oynama hayali kuruyordu. O futbolcu olmaktaki kararlılığını ve yeteneklerine olan inancını henüz küçük yaşlarda Uruguay'ın başkenti Montevideo'da birçok denemeye katılarak gösterdi. dokuz yaşındaki bu cesur çocuk evinden kilometrelerce öteye tek başına dev bir şehire hayallerinin peşinde koşmak için gidiyordu. Penarol takımıyla çıkacağı antrenmanlar için şehre sık sık giden genç Torreira için işler yolunda gitmedi. Ailesiyle planladığı konaklama işlemlerinde sorun çıktı. Kilometrelerce uzakta cebinde çok az parasıyla şehrin ortasında kalan dokuz yaşındaki Torreira hemen ailesine haber verdi. Fray Bentos'ta bulunan ailesi Torreira'dan gelen bu korkutucu haberler sonrası hemen genç oyuncunun ilk kulübüyle temasa geçti. Bölgenin yegane futbol yuvası olan kulüp yine aynı bölgenin en özel yetenekleri arasında gösterilen Lucas Torreira için hemen devreye girdi. Gerekli işlemlerin tamamlanmasıyla küçük Lucas evine, hem ailesine hem de ilk kulübü Dieciocho de Julio'ya geri döndü. Kulübün bu hareketi Lucas Torreira'yı derinden etkiledi.
Hayallerine giden yolun ilk kulübü ve yuvası olarak gördüğü Dieciocho de Julio'dan geçtiğine ikna olan Torreira, bu olaydan sonra kulübüne karşı çok büyük bir minnet ve sadakat duymaya başladı. Hem kalbine hem de sağ bacağına kazıdığı kulübü de onu bağrına basarak karşılık verdi. Duyduğu minnetiyle çocukluk yıllarını geçirdiği kulübünden iki bin on üç yılında on yedi yaşına geldiğinde tekrar ayrılık vakti gelmişti. Geçirdiği süreçte hem mental hem de fiziksel anlamda kendisini geliştiren Torreira'nın hedefi artık Avrupa'ya açılmaktı. Başkentte Montevideo Wanderers genç takımı denemelerine katıldığında kariyerinin önemli bir dönüm noktasına gelmişti. İtalyan ekibi Pescara'nın Latin Amerika Genç Oyuncu Programı kapsamında şehre gelen scout ekipleri tarafından gerçekleştirilen denemelerden İtalya'ya götürülmek üzere farklı yaş gruplarından beş oyuncu seçilmesi planlanıyordu. Öyle de oldu. Fakat Lucas Torreira başlangıçta bu beş oyuncudan biri olamadı. O dönemde scout ekibinde görevli olan Marcelo Pires, seçilen diğer beş oyuncudan çok daha yetenekli olan Lucas Torreira'nın listede olmadığını fark edince çok şaşırdı. Sky Sports'a verdiği bir röportajda Torreira'nın hikayesinden bahseden Pires, başlangıçta seçilememesinin sebebini çok kısa ve çelimsiz olması olarak açıklayacaktı. Torreira'nın büyük ve fizik gücü yüksek oyuncuların bulunduğu İtalya'da başarılı olabileceğine inanmayan koordinatörünü ikna etmeyi başaran Pires, oyuncunun İtalya'daki denemelere katılabilmesindeki anahtar isim olarak Torreira'nın kariyerinde büyük rol oynadı. Öyle ki İtalya'ya giden oyuncular arasında Piris'in en yetenekli olarak gördüğü o kısa ve çelimsiz çocuk, Pescara'nın yaptığı denemelerde İtalya'da kalmaya hak kazanan tek oyuncu olmayı başardı. iki bin on üç iki bin on dört sezonunun ikinci yarısını Pescara on dokuz yaş altı futbol takımında geçirdi. iki bin on dört iki bin on beş sezonunun ikinci yarısındaysa A takıma yükselmeyi başardı. Takımdaki ilk sezonunda yirmi altı maçta bir gol atan Torreira henüz ilk beş maçında dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Birçok Serie A ekibinin radarına giren oyuncu için Sampdoria'dan gelen ilk teklif kulüplerin anlaşmasına rağmen genç oyuncu tarafından şaşırtıcı bir şekilde reddedildi. Mücadele ederek, zorlu yolları geçerek geldiği A takımda daha fazla tecrübe edinmek isteyen Torreira, sezonu Pescara'da tamamlamakta kararlıydı. iki bin on beş iki bin on altı sezonu başında Sampdoria'ya üç milyon euro bedelle transfer olan Lucas Torreira, daha fazla forma şansı bulacağı Pescara'da kiralık olarak formu giymeye devam etti. iki bin on beş iki bin on altı sezonunda toplam otuz iki maça çıkan Torreira, beş gol katkısını bir de asistle süslemeyi başardı. Pescara'da bulduğu forma şanslarını iyi değerlendiren Uruguaylı, Serie B ekibinden bonservisinin sahibi Sampdoria'ya geri dönerek artık hedefini Serie A'da düzenli forma giymek olarak belirlemişti. Devlerin ligindeki bu küçük ve çelimsiz çocuk hedeflerine emin adımlarla ilerlemeyi sürdürüyordu. iki bin on altı iki bin on yedi ve iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonlarında Sampdoria'da ortaya koyduğu istikrarlı futbol onu hem çocukluğunda ayağına kramponlarını geçirdiği ilk günlerde hayalini kurduğu Premier Lig'e hem de milli takıma ulaştıracaktı. Serie A'da geçirdiği iki sezonda toplam yetmiş dört maça çıkan Lucas Torreira dört gol ve iki asistle oynadı. Skora katkısının ötesinde orta sahadaki dinamik performansı, çalışkanlığı ve özverili mücadelesiyle öne çıktı.
iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda ilk iki maç geride kaldığında hala takımın ana parçalarından biri bile değildi. Uruguay'ın Mısır ve Suudi Arabistan'a karşı oynadığı ilk iki grup maçında sadece otuz dört dakika süre almış, rotasyonun bir parçası olarak takımda görevini bekliyordu. Uruguay ilk iki maçından galibiyetle ayrıldı. Üçüncü maça gelindiğinde Lucas Torreira hayatının derbisine çıkacağından habersizdi. Kendisini bir anda ilk on birde Rusya karşısında buldu. Bunu ne o ne de taraftarlar bekliyordu. Önce Rusya, daha sonra da Portekiz ve Fransa karşısında ortaya koyduğu futbol gerek Uruguay gerekse diğer ülke taraftarlarını çok etkiledi. Her mücadelesi, her müdahalesi takdir topladı. Uzun ve kalıplı oyunculara karşı ortaya koyduğu direnç herkesi kendisine hayran bıraktı. Kendisinden çok daha güçlü oyuncularla ikili mücadelelere giriyor ve daha da önemlisi bunları kazanıyordu. Artık takımın vazgeçilmezleri arasına girmişti. Takım çeyrek finallerde turnuvanın dışında kalırken o turnuvaya gelirken hayal ettiklerinin de ötesinde kazançlarla her şeyin başladığı küçük kasabasına geri dönüyordu. Fray Bentos'ta yerel bir kahraman haline geldi. Torreira binlerce kişinin yoğun sevgisiyle karşılandı. Artık o Fray Bentos'un simgesi, dünyaya açılan bir kapısıydı. Taraftarların tabiriyle küçük lideri bir anlığına görmek isteyenler birbirleriyle yarışıyordu. Lucas Torreira kendisine karşı gösterilen bu sevgiyi bir röportajda şu sözlerle anlattı. Çocukken bunlar çok uzak geliyordu. Uğruna çok şeyi feda ettiğim bu sevgi muhteşem. Onlar benim için her şeyin ne kadar zor olduğunu gördüler. Turnuva dönüşünde dedikodular hemen başladı. Arsenal, Uruguaylı Yıldız'ın performansından etkilenmişti. Sampdoria yönetimiyle görüşmeler de fazla uzun sürmedi. on Temmuz iki bin on sekizde kendisini Arsenal'a bağlayan imzayı attığında İngiliz ekibinin Torreira için Sampdoria'ya ödediği ücret serbest kalma maddesinden dört nokta dört milyon euro daha yüksek bir rakamla tam yirmi altı nokta dört milyon euroydu. Dönemin Sampdoria Teknik Direktörü Marco Giampaolo bu transferi şu sözlerle değerlendirdi. Torreira bir seksen olsaydı değeri yüz milyon euro olur ve dünyanın en iyi defansif orta sahası kabul edilirdi. Arsenal'da geçirdiği ilk sezonda otuz dördü Premier Lig'de olmak üzere elli maça çıkan Lucas Torreira iki gol ve beş asistle takıma katkı sağladı. Londra ekibindeki ikinci sezonunun ortalarında yaşadığı bilek sakatlığı sebebiyle geride kalan haftalarda forma şansı bulamayan ve kadrodaki diğer isimlerin gölgesinde kalan Torreira, sezon sonunda daha aktif rol alma ümidiyle Atletico Madrid'in yolunu tuttu. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda La Liga şampiyonluğuna uzanacak takımda orta sahada önemli katkılar veren Uruguaylı oyuncu, beşi Şampiyonlar Ligi olmak üzere yirmi altı maçta oynadı fakat skor katkısı bir gol ve bir asiste kısıtlı kaldı. Kiralıktan döndüğü İngiliz ekibinde Mikel Arteta'nın orta saha rotasyonunda düşünmediği Torreira'nın sıradaki durağı ise bu sefer yine İtalya'ydı. Bir kez daha çizmenin yolunu tutan Torreira bir bakıma tekrar başladığı yere Serie A'ya dönüyordu. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu onun açısından başarılıydı. Fiorentina ligi yedinci sırada bitirirken İtalya Kupası'nda da yarı finale kadar yükselmeyi başarmıştı. Bu başarıda beş gol ve iki asistlik katkısıyla ve orta sahadaki etkinliğiyle büyük pay sahibi olan Torreira, sezon sonundaysa İtalyan ekibinden beklediği karşılığı bulamadı. Geçirdiği sezondan ve takımdan memnun olan Lucas Torreira takımda kalmak istediyse de Fiorentina yönetimi satın alma opsiyonunu kullanmak istemedi. Torreira sadık ve tutkulu yapısıyla bağlandığı kulübüne ve taraftarına sosyal medyadan yaptığı paylaşımla veda ederken hayal kırıklığı her cümlesinden anlaşılıyordu. Üzgünüm, burada kalmak için elimden geleni yaptım ama birileri bunu istemedi. Uruguaylı Yıldız evinde hissettiği Fiorentina'dan tekrar İngiltere'ye döndü. Kariyeri belirsizliğin tam ortasında duran ve iki bin yirmi üç yılına kadar Kuzey Londra ekibiyle sözleşmesi bulunan Lucas Torreira şimdi Galatasaray'ın hedefinde. Bu tutkulu Latin futbolcu aradığı aidiyet ve adanmışlığı Galatasaray'da bulabilir mi? Belki de futbolun bir spordan öte olduğu Süper Lig onun için yeni ve güzel bir başlangıç için doğru duraktır.